Merhaba sevgili dostlar, merhaba çiçek severler. Kanala ve videoya hoş geldiniz. KemalKOCAAYDIN ben. Uzun bir aradan sonra yine sizlerle beraberim. Temmuz ayının sonuna geldik. Artık havalar inanılmaz derecede şiddetli bir sıcağa dönüştürdü. Son 3-4 gündür özellikle meteorolojiden çok fazla sıcak olacağıyla ilgili bazı bilgiler akıyor, geliyor bizlere. Malumunuz tabii biz çiçek severler olarak çiçeklerimizi korumak zorundayız. Kimimiz balkonda bakıyor, kimi evde bakıyor, kimi cam pervazın önünde bakıyor. O yüzden çiçeklerimizin sıcakla ilgisi çok yakından alakadar olmamız gereken bir durum. Çünkü çok fazla sıcakta buharlaşma ve saksıdaki, yani toprağın içindeki suyun kaybolması çok daha hızlı ve daha kolay olmaktadır. Özellikle bunu hatırlatmak isterim. Bunun haricinde sulamayı eğer hava çok sıcak diye su tutan bir toprağı çok fazla sularsanız da maalesef ki bitkinin emici kökleri ölecek ve bitki bir zaman sonra da artık kendini kaybedip o da ölmeye mahkum olacaktır. O yüzden bu hassas noktaya dikkat edelim. Sıcak diye tamam su vereceğiz ama aşırı derecede su vermeyeceğiz. Çünkü dediğim gibi bitkiyi kaybetme durumu söz konusu olabilir. Şimdi dediğim gibi daha evvelki süreçlerde de aktarmıştım. Bazı topraklar var. İşte şey olan, böyle su tutan, bazısı torf toprağı, kokopit toprağı. Bunlar daha suyu tutmayan, direkt suyu toprağa içinden boşaltıp tahliye deliklerinden gönderen tarzı şeyler. Ama işte killi toprak, böyle bahçe toprağı tarzı topraklara daha çok suyu tutan topraklardır. Özellikle buna lütfen dikkat edelim. Sulamamızı yaparken güzelce suyumuzu koyuyoruz ve toprağın suyu emdikten sonra artık tahliye deliklerinden bırakmasını bekliyoruz. Çok az miktarda koyup toprağın içinde kalmasına müsaade ederseniz ya da toprağa suyu çektirirseniz ne olur? Tuzlaşma oranı bitkide, yani daha çok doğrusu toprakta artmaya başlar ve bu da bitkinin bir zaman sonra ölmesine kadar uzanan bir yolu açmış olmanız anlamına geliyor. O yüzden güzelce tahliye deliklerinden şöyle göstermek istiyorum size. Bakın bu bitkinin altında, saksının altında tahliye delikleri var. Buradan toprağın suyu emdikten sonra suyu bırakmasını bekliyoruz. Bu tamamıyla suyu emdiği ve suyu bıraktığı anlamına gelir. Eğer çok az koyarsanız buradan zaten su çıkmayacaktır. Buna lütfen maksimum derecede dikkat edelim. Birkaç size toprak çeşidi göstereceğim şimdi sevgili dostlarım. Bakın şimdi bu dikenler tacımın toprağı görüyorsunuz. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın Taş gibi. Kirli toprak. Görüyor musunuz? Taş gibi ufalayınca kum gibi oluyor. Bu suyu çok tutar. O yüzden mesela bunu aşırı derecede koymamak lazım. Keza burada yine benim neyim var? Süs mandalinam var. Onu da göstereyim hemen size. Şöyle netleştireceğim. Evet, süs mandalinamda da yine aynı şekilde toprak su tutucu bir toprak. Bakın. Süs mandalinama bakalım. Bu da su tutucu bir toprak. O yüzden bu tarz topraklara ya da şuraya göstereyim hemen size. Bu da keza aynı. Bu da su tutan bir toprak. Size su tutmayan bir toprak. Mesela bakın bu su tutan bir toprak. Yine bu. Bu yine su tutan bir toprak. Ama size su tutmayacak bir toprağı da göstereyim hemen. Mesela şu kokopit. Bu mesela çok su tutan bir toprak değil. Bu da aynı şekilde. Şöyle. Bunun haricinde benim burada mandalinalarım var. Bunların toprağı da torf toprağı. Bu da çok su tutan bir toprak değil. Torfla karışık bir toprak. Yani kokopit karışım bir toprak. Bunda da yine çok fazla bir şey yok. Evet, burada benim yine çok su tutmayan bir toprağım var. Bu da amarilis soğanlarımın toprağı. Bu da yine çok su tutan bir toprak değil. Sevgili dostlarım, sulamayı mümkün olduğunca akşam saatlerinde yapın. Güneş çekildikten sonra yapın. Mesela şu anda benim balkonumda güneş artık bu cepheden kayboldu. Arka cepheye doğru gitti. O yüzden şu anda sulamamı yapabilirim ama gündüz saatinde buraya cayır cayır güneş vururken eğer yaparsanız gerçekten çok büyük sıkıntı olur. Çünkü zaten çok büyük bir sıcak var, güneş var. Ne oluyor? Toprağı zaten böyle ısıtıyor. Eğer siz bunun içine sulama yaparsanız, toprağın saksının içine sulama yaparsanız ne olacak? Toprak ısınmasıyla beraber haşlanmaya başlayacak kökler ve bu da bitkinin ölmesine neden olacak ya da işte kendini kaybetmesine neden olacak. Buna lütfen çok dikkat edin. Yani sulamayı mümkün oldukça akşam saatlerinde güneş çekildiği zaman yapın. Çok gecede bırakmayın. O zaman da özellikle sulama yaparsanız, fıs fısla spreyleme yaparsanız bu da bazı bitkilerde külleme hastalığına neden oluyor. Çünkü ıslaklık yaprakların üzerinde kalınca burada bazen minik bitler, işte ufak beyaz kelebekler ve külleme durumu oluşturuyor. Buna da lütfen maksimum noktada özen gösterin. Çünkü bitkilerimizi az buz paraya almıyoruz. Şu anda fiyatlar gerçekten çok yüksek. O yüzden dikkat edelim diyorum. Bu sıcakları atlatırsak zaten Ağustos zamanı da geliyor. Üstüne bir de Ağustos sıcakları gelir.
Mümkün oldukça bitkilerimizi, çiçeklerimizi sıcaklardan korumaya gayret edelim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sorularınız olursa lütfen yapın. Elimden geldiğince bazen tatilde oluyorum bu dönem içerisinde. Bazen gecikmeli cevap vermek durumunda kalabiliyorum. Kusura bakmayın. O nedenle kendinize şimdilik çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza yine görüşmek dileğiyle. Selamlar, sevgiler.